Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün tatlı tatlı bir gün olsun dedim ve harika bir muzlu pasta yapalım dedim. Öyle pasta dediğime bakmayın, çok uğraşmayacağız. O yüzden böyle borcam pastası yapacağız. Bayılırım böyle tek tepside biten pastalara. Hemen bir kek yaparsınız. Üzerine güzel bir muhallebiden bir krema yaparsınız ve ortaya harika bir lezzet çıkar. Hem de bereketli ve bereketli olur. Görünümüyle, lezzetiyle inanılmaz bir pasta olacak. Hazır mısınız? Öncelikle kek kısmını yapıyoruz. dört tane yumurtaya bir buçuk su bardağı şekeri koyup şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Şeker iyice eridi. Şimdi geldik sıvı malzemelere. Bir su bardağından bir parmak eksik süt. Yine aynı oranda sıvı yağ. Ve katı malzemeler bir buçuk su bardağı un. Her zaman olduğu gibi eleyerek koyuyorum. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu. Ve yavaşça çırpıyorum. Kekimiz iki renkli olacak. O yüzden iki böyle kepçe sade kek hamurundan kenara ayırıyorum. Ayırdığım kek karışımına bir yemek kaşığı kakao, kuru malzeme ilave ettiğimiz için de bir yemek kaşığı süt. Kıvamı bozulmasın. Şöyle karıştıralım. Ve şimdi büyük boy borcama dibini biraz yağladım. Şöyle sade olan kek karışımımı döküyorum. Şöyle güzelce yerleştirdik ve kakaolu olan kısmı da gelişi güzel. Gelişi güzel şöyle döküyoruz. Ve şimdi fırına gidiyor. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fanlı ayardaki fırına veriyoruz. Cam tepsi kullandığımız için alt kata koyuyoruz. Kekimiz yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişecek ama kürdan testi yapmayı unutmayacağız tabii ki. Biz bu arada muhallebimizi hazırlayalım. dört su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, üç yemek kaşığı şöyle tepeleme yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası. Şimdi şöyle hepsini karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bakın hafif göbek atıyor. Artık ocaktan alabilirim. Şimdi sıcakken içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket de vanilya ilave ediyorum.
Şimdi kremanın birazcık ılınmasını bekleyeceğiz. Sonra içerisine bir poşet krem şanti koyup bir güzel çırpacağız. Muhallebimiz ılındı. Şimdi bir poşet, yani krem şantiden iki poşet çıkıyor ya, bir poşetini muhallebiye ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyorum. Muzları dilimledim. Şimdi soğuyan kekin üzerine muzları diziyorum. Ve muzların üzerine kremasını sürüyoruz. Ve pastamız hazır bile. Sadece bir gün, yani bir gece buzdolabında beklemesi çok önemli. Bütün lezzetler iç içe geçecek. O yüzden bir gece buzdolabında bekleteceğiz. Pasta bir gece buzdolabında dinlendi. Bütün lezzetler birbirini çekti. Şimdi üzerine son bir dokunuş yapacağız. İsterseniz Hindistan cevizi serpebilirsiniz. İsterseniz böyle de tüketebilirsiniz gerçi ama çikolata çok ayrı bir tat ve görsellik veriyor. Bunun için de ne yaptım? Çikolatayı dip frizde beklettim. Gayet güzel soğuk oldu. Çünkü şöyle bıçakla şöyle iri iri parçalar istiyorum. İsterseniz bunu normalde böyle yapıp daha sonra dip frizde de e, poşetlerde bekletip sonra tatlıların üzerine de atabilirsiniz. Şöyle iyice kendime yaslıyorum. Çektiriyorum. Şöyle bıçağın tersiyle daha da iri parçalar yapabilirsiniz. İşte çikolatalarını da koyduk. İsterseniz çikolatayı koyduktan sonra birazcık dolaba kaldırın ki hem çikolatalar da donsun, güzelce de yapışsın. Şimdi servis zamanı. İşte koca dilim bir muzlu pasta. İnanılmaz güzel değil mi? Kakaolu kısım şöyle altına geçiyor ve bu güzel kakaolu sade güzel bir pandispanya şeklini oluşturuyor. Tadı da tabii ki çok güzel. Üzerinde harika hafif mi hafif kreması, en üstte de çıtır çıtır çikolatasıyla muhteşem bir pasta. Şöyle dokusunu da göstereyim. Yumuşacık. O kadar lezzetli ki. Bembeyaz, kar gibi, gelin gibi. Zaten adı da gelin pastası. O kadar güzel ki süt süt kokuyor böyle. Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle pastamızın kekiyle başlıyoruz. dört yumurtaya bir su bardağından bir parmak eksik şeker ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar mikserle çırpıyorum. bir buçuk su bardağı unu da eleyerek karışımıma ilave ediyorum. Hiç yağ falan yok kekin karışımında. bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu koyuyorum. Hepsini eleyerek karışıma ilave ediyorum. Tüm kek malzemeleri bu kadar.
Yavaşça çırpıyorum. Büyük dikdörtgen borcama yapacağım. Güzelce yağladım ve kek karışımını da döküyorum. Üzerini güzelce düzeltelim. Yapımı gerçekten çok kolay bir pasta. Ve şöyle biraz sallıyorum dümdüz olması için. Ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırında şöyle güzel kızarana kadar pişecek. Üzerindeki o güzel kreması için bir litre süte bir su bardağı şeker ilave ediyorum. üç yemek kaşığı un. Şöyle karıştırarak koyuyorum ki topaklanmasın. iki yemek kaşığı buğday nişastası. bir tane yumurta sarısı ve sürekli karıştırarak bir muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bakın muhallebi kıvamına geldi. Artık ocaktan aldım. Bu aşamada bir pakette vanilya ilave ediyorum. Ve muhallebiyi soğumaya bırakıyorum ama ara ara böyle karıştırıyorum ki kabuklanma yapmasın. Keki ıslatmak için de yarım litre süte yarım çay bardağı şeker koyuyorum ve soğuk süt, bildiğiniz soğuk süt, güzelce karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Kekimiz pişti ve soğudu. Şöyle kürdanla delikler açıyorum ki şimdi ıslatacağız ya şekerli sütle, o iyice içine geçsin diye. Şöyle döküyorum şekerli sütümü. Çok güzel böyle iyice içine çekiyor. Muhteşem şerbetli gibi oluyor. Kremamız da soğudu. Bu aşamada bir paket yani iki yüz mililitre sıvı krema ilave ediyorum ve bir güzel mikserle çırpıyorum. İşte bakın kreması müthiş, pürüzsüz, ipek gibi bir krem oldu. Şöyle döküyorum. O kadar lezzetli ki yani bunu birçok yerde kullanabilirsiniz bu kremayı. Şöyle düzleştiriyorum. Ve üzerini streç filmle kapatıp en az dört beş saat dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Bir gece beklerse çok çok daha iyi olur. İşte pastamız gayet güzel dinlendi ve tabii ki üzerine olmazsa olmaz bembeyaz Hindistan cevizi, pamuk gibi pastamızı gelin gibi süslemek gerekiyor. Şöyle bol Hindistan cevizini de serpiştiriyorum ve servise hazırız artık. Şöyle dilimleyelim. Gerçekten bunda küçük bir dilim asla kimseye yetmez. Bakar mısınız, harika şerbetini çekmiş keki, üzerinde muhteşem kreması ve en üstte Hindistan ceviziyle dayanılmaz bir lezzet. Pamuk gibi bir pasta.
Azıcık irmiğiniz varsa mutfakta hemen yapabileceksiniz. İrmikli çikolatalı pasta.
üç tane yumurtayı çırpma kabıma alıyorum. Üzerine de yarım su bardağı toz şekeri koyuyorum ve şeker eriyene kadar yumurtayla beraber çırpıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Bir çay bardağı da oda sıcaklığında yoğurt.
Ve hepsini şimdi tekrar karıştıralım. iki yemek kaşığı dolu dolu kakao. Ben katı malzemeleri elekten geçirmeyi seviyorum. Böylece daha puf puf daha güzel oluyorlar. Güzel kabarıyor kekler. bir su bardağı da irmik. İrmiği de şöyle elekten geçiriyorum. bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Evde olan azıcık malzemeyle harika bir çikolatalı pasta. Kare ya da dikdörtgen borcama yapıyoruz. Güzelce yağladım, katı yağla yağladım. Dikdörtgen borcama yaparsanız birazcık daha kalın olur. Kareye yaparsanız daha bir ince oluyor. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor ve yirmi dakika kadar pişiyor. yirmi dakika pişti, o ilk sıcaklığı gitti. Şimdi kesmeye hazır. Ama şu anda da kekim sıcak ama öyle çok fazla sıcak değil, fırından çıkmış kadar değil. Şöyle parçalara bölüyorum, dilimlere ayırıyorum. Ve bir su bardağı oda sıcaklığındaki sütü kekimin üzerine döküyorum ve sünger gibi kekim çekiyor, görüyorsunuz. Islak bir, e, kek oluyor, harika olacak. Bakın hemen çekti. Şimdi soğumaya bırakıyorum. İşte gayet güzel soğudu. İster böyle tüketin, isterseniz üzerine şimdi benim yapacağım gibi çikolatalı sos dökün. Ee, ev yapımı çikolatalı sos tarifimi de kullanabilirsiniz. Hazır çikolatalı sos da kullanabilirsiniz. Keyif sizin. Ama çikolatalı sos çok yakışıyor, onu da söyleyeyim. İşte o içtiği, emdiği sütle yumuşacık güzel böyle bir kek. Üzeri çikolata sosu. Of, gerçekten muhteşem bir lezzet.
Karamelli muhteşem bir pasta. İddialı olduğum şeylerde biliyorsunuz yanılmam, işte onlardan biri. Çok iddialıyım. Hadi yapımına başlayalım.
bir litre sütü şöyle bir karıştırma kabına alıyorum. İçine üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, buğday mısır fark etmez. bir yumurta sarısı. Şöyle güzelce bunların hepsini çırpıyorum. Topak kalmayacak şekilde sıvı bir kıvam alacak. Şöyle. Şimdi tencereye bir su bardağı şeker koyuyorum. Bunu karamel hale getireceğiz. Muhallebimizin karamelli halini bu sağlayacak. Kısık ateşte kendi kendine karamel olmasını sağlayacağız. Bakın yanlardan şeker erimeye başladı. Kaşık falan hiç koymayacağım. Kendi kendine eriyecek. Şöyle tencereyi alıp hafifçe çalkalıyorum. Şöyle hafifçe sallıyorum. Kendi kendine yavaş yavaş karamel olacak. Bakın iyice erimeye başladı.
Yakmadan kısık ateşte kendi kendine karamel olmasını sağlıyoruz. Karamel oldu. Bakın harika, muhteşem, güzel karamel renginde, akışkan. Şimdi üzerine bir paket sıvı krema ilave ediyorum. iki yüz mililitre. Şimdi şeker katılaşacak, korkmayın. Bir de cos diye ses çıkacak, korkmayın. Çünkü sıcak şekerin, karamelin üzerine soğuk krema koyuyoruz. Hiç endişe etmeyin. Bakın şeker katılaştı. Ama ocak yandığı için şimdi tekrar ısıyla beraber gayet güzel sıvı bir kıvam haline gelecek. İşte çok güzel karamel oldu. Bakın kıvamını göstereyim. Harika, akışkan, pürüzsüz bir karamel. Şimdi bunun üzerine ilk başta yapmış olduğumuz unlu, nişastalı, yumurta sarılı süt karışımını ilave ediyorum. Yavaş yavaş ilave edeceğim. Sürekli karıştıracağım ve bir muhallebi haline getireceğim. Muhteşem böyle karamelli dondurma kıvamında olacak tadı. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına getirdim. Bakın harika bir kıvam oldu. Hafif hafif de şöyle pıt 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 atmaya başladı. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Bir paket de vanilya. Şimdi mikserle beş dakika kadar çırpacağım. Harika bir kıvam olacak. Soğumasını bekleyeceğim ama kabuk tutmaması için şöyle hiç hava kalmayacak şekilde streç filmi güzelce muhallebinin üzerine kapatıyorum ve oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. İşte gayet güzel soğudu. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar mikserle çırpıyoruz. Kedi dilli bisküvilerim var. Onları bir su bardağı kadar sütte güzelce ıslatıyorum. Ve kare bir borcama diziyorum. Bu kare borcam için yirmi sekiz tane kedi dili bisküvi kullanacağım. Şimdi yarısını birinci kat bisküvilerin üzerine döküyorum muhallebinin. Muhallebinin üstüne yine bisküvi koyuyorum, kedi dili bisküvi ikinci katı. Ve kalan muhallebiyi de üzerine döküyorum. Daha sonra buzdolabında bekleteceğiz. En az beş altı saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. İyice soğuyacak, dinlenecek. Bir gün bekletirseniz daha iyi olur. İşte pastamız gayet güzel soğudu. Şimdi servis zamanı. Şöyle kare parçalar yapacağım ben. Gerçekten tadı muhteşem oluyor. Bakar mısınız şunun dokusuna, görüntüsüne? Şimdi şöyle tabağa alalım. Biraz da süslemek için üzerine şöyle şekerler koyalım. Bakar mısınız? Kat kat kedi dili bisküvi üzerinde, içinde harika karamelli muhallebisiyle şipşak pastamız hazır. Şöyle bakar mısınız? Yumuşacık, ağızda dağılan bir dokusu var. Of, yememek için zor tutuyorum kendimi.
Hem pratik, hem çabuk, hem çok lezzetli bir tarif. Harika bir yaş pasta yapıyoruz. Kek katmanıyla başlıyoruz. dört tane yumurta, bir su bardağı da şekeri ilave edip güzelce çırpıyorum şeker eriyene kadar. Şeker eridi, harika bir krema kıvamına geldi. Böylece güzelce kabaracak. Şimdi yarım su bardağı da süt ilave ediyorum. Bu bir pandispanya gibi bir şey olduğu için yağ da olmayacak. Çok hafif, çok güzel bir tatlı. Sütü de ilave ettikten sonra katı malzemelere geldik. bir buçuk su bardağı unum var. Un da çok az. Her zaman olduğu gibi elekten geçiriyorum. Böylece daha böyle güzel ve dengeli bir şekilde kabaracak kekimiz. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Hepsini elekten geçirip koyuyorum. Şimdi az bir devirde katı malzemeleri de karıştırıyorum. Bu verdiğim ölçüler dikdörtgen bir borcam tepsi için geçerli. Güzelce yağladım ama fazla değil. Şimdi kek harcımı tepsime boşaltıyorum. Tatlımız üç kattan oluşacak. Keki, muhallebisi ve çikolatası. Harika, katman katman bir pasta. Şimdi güzelce şöyle sallıyorum çünkü eşit pişsin ve kabarsın istiyorum. Hatta biraz da şöyle bir iki kere tezgaha vurduruyorum. İçindeki hava kabarcıkları gitsin ve dümdüz böyle güzel bir şekilde kabarsın. Şimdi yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında pişecek. E, orta kata koymuyorum, cam tepsi olduğu için alttan ikinci rafa koyuyorum. Bunu da söyleyeyim. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişecek. İşte yirmi beş dakikada güzelce kızardı. O ilk sıcaklığı gitti ama hala sıcak kekim. Şöyle kürdanla hafif delikler açıyorum çünkü üzerine süt dökeceğim. Böyle pandispanyamız güzel, yumuşacık, sütlü sütlü olacak. Kuru bir kek olmayacak. Bir buçuk su bardağı soğuk sütü, oda sıcaklığındaki sütü, e, sıcak kekime döküyorum. Zaten hemen görüyorsunuz sütü böyle diye çekiyor. Şimdi şöyle dökelim. O dinlenirken, soğurken biz de muhallebimizi yapalım. bir litre sütüm var. İçerisine bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un. Şöyle karıştırarak koyuyorum ki topaklanma olmasın. iki yemek kaşığı nişasta. Bir tane de yumurta sarısı koyuyorum. Bu böyle çok güzel bir kremamsı bir muhallebi olmasını sağlıyor. Şimdi sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına getireceğiz. İşte muhallebimiz oldu. Ocaktan aldık ve içerisine bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Harika oluyor.
Şerbetini çeken oda sıcaklığına gelen kekin üzerine muhallebisini döküyoruz. Harika kolay bir şey, gördüğünüz gibi en yağsızından bir kek yaptık. Üzerine de bir muhallebi. Tadı ve görüntüsü inanılmaz. Şimdi oda sıcaklığına gelene kadar muhallebinin de soğumasını bekleyeceğiz. İşte muhallebimiz de soğudu. Şimdi çikolata sosunu koyacağız. İster hazır çikolata sosu, isterseniz de benim kanalda bulunan çikolata sosu tarifimi yapabilirsiniz. Çikolata sosumuz da oda sıcaklığında. Şimdi muhallebinin üzerine onu da dökelim. Önce oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Daha sonra da buzdolabına kaldıracağız. En az dört saat e, dinlendirmenizi öneririm. Hatta ve hatta bir gün önceden yaparsanız, bekletirseniz çok daha güzel oluyor, onu da söyleyeyim. Tatlımız güzelce soğudu ve dinlendi. Şimdi servis zamanı, güzel dilimlere ayıralım. Keserken şöyle bıçağımıza çikolata sosu bulaşacağı için her seferinde şöyle bir peçeteyle temizlerseniz dilimler çıktığında o kat kat katmanlar çok daha güzel olur, çok güzel görünür. Çikolata sosu bulaşmaz. Şöyle kesiyorum. Bir sürü dilim çıkıyor dediğim gibi. Aslında malzemesi az ama çok bereketli bir pasta oluyor. Biraz da üzerine şekerleme koyuyorum. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İşte katmanlarıyla harika görünmüyor mu? Altında şöyle güzel süt şerbetli keki, üzerinde muhallebisi, çikolata sosu. Of! Yani inanılmaz bir lezzet. Görselini zaten görüyorsunuz.
İşte tatlımız hazır. Dediğim kadar varmış değil mi? Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Figen Ararat Instagram hesabından da beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü siz de yaptıklarınızı benimle paylaşıyorsunuz. Oradan fotoğrafları gönderiyorsunuz. D M'den yazışıyoruz. Ee, sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.